Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Çok kıymetli bağışçılarımız, gönüllülerimiz, bilmiş olduğunuz üzere büyük bir afet yaşadık. Özellikle on bir ilimizi kapsayan büyük bir felaket diyoruz artık. Biz buna afet de demiyoruz. Bu afetin neticesinde devlet millet el ele burada yaraları sarmaya başladık. Elhamdülillah depremin ilk anından beri devletimiz, milletimiz, sivil toplum örgütlerimiz depremin yaşandığı bütün illerde elhamdülillah ilk andan beri enkaz kaldırma, yaraları sarma ve bu depremin acısını hafifletmek adına yapılması gereken her şeyi yapmak üzere gayret gösteriyor. Biz de sivil toplum örgütleri olarak ilk andan itibaren bölgedeyiz. Konteynerların iç tefrişatıyla da alakalı elhamdülillah tüm hazırlıklarımızı yaptık. AFAD'ın bölgede bize tahsis etmiş olduğu, şu an üzerinde bulunmuş olduğumuz Antakya'daki bu alanda e, konteynerlarımız kurulmaya başladı. İnşallah bundan sonra hızlı bir şekilde e, bu konteynerların kurulumunu tamamlayacağız. E, Allah'ın izniyle e, kıymetli hocalarımızın katılımıyla açılışı da yapmayı planlıyoruz. E, buradan Türkiye'nin her yerindeki tüm bağışçı kardeşlerimize selamlarımızı, hürmetlerimizi iletiyoruz. Bu depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize tekrar Rabbimizden rahmet diliyoruz. Yaralı kardeşlerimize şifalar diliyoruz. Allah inşallah bu yaraları bir an önce sarmayı nasip eylesin. İnşallah devlet millet el ele bu günleri de aşacağız. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.
Şu anda üzerinde olduğumuz arazi bir zamanlar apartmanlarla dolu, içerisinde sokakları ve huzurlu ailelerin yaşadığı bir mahalleydi. Bugün e, şu anda kadrajın arkasında hemen yıkılmış, kaldırılmış binaların hala enkazları var ve yıkılacak binaların da e, hazırlıkları var. Yapılan konteynerleri boş değil, tüm yaşam malzemelerini teslim etmeye çalışıyoruz. Çünkü e, kolay olan şey bağışı yapmak, zor olan bunu doğru şekilde, doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişiye vermek. Hatay, Antakya'dan hepinize selam ediyoruz. Allah'a emanet olun.